Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi yirminci yüzyıl felsefesinin öne çıkan bazı özelliklerinden bahsedelim. Felsefenin problemlerine yeni açıklamalar getirilen bir dönemdir. Çünkü artık problemlerine giriş yapacağız, özelliklerinden de bahsedelim, sonra problemlerinden bahsedeceğiz. Felsefe problemlerine yeni açıklamalar getirilen bir dönem. Felsefede uzmanlaşmaların olduğu bir dönem. Zaten bundan da bahsetmiş oluyorduk. Bahsetmiştik bir geçen dersimizde. Felsefenin yeni yöntemler kazandığı bir dönem. Uzmanlaşma fikriyle artık felsefeye de bir yöntem kazandırma eğilimi vardı. Felsefede yeni ana akımların oluştuğu bir dönem. Yeni akımlarla karşılaşacağız. Sembolik mantık çalışmaları da bu dönemde ne oluyor? Yoğunlaşmış bir şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Devam edelim özelliklere. Dilsel analizlerin yapıldığı, dil ve düşünce arası ilişkilerin incelendiği ve dil kuramlarının geliştirildiği bir dönem olarak karşımızda. Demek ki artık dil felsefesi de yapılıyor bu dönem itibariyle. Çünkü dil analizleri, dil ve düşünce arasındaki ilişkiyi incelemek demek artık dil felsefesi yapmak anlamına geliyor. Bilim üzerine yapılan çalışmalar sonuca, sonucunda yeni bir alan ortaya çıktı. Bilim felsefesi alanı ortaya çıkmış oluyor. Çünkü bilim üzerine insan fazlaca çalışma yapınca ne olacak? İnsanın ürettiği bir etkinlik var ortada. O halde bunun da mutlaka felsefesi yapılır. Felsefi eserlerin çoğaldığı bir dönem, fazlasıyla e, felsefi eserlerin verildiği bir dönem. Bununla birlikte felsefenin üniversiteler aracılığıyla dünyanın her yerinde yapıldığı bir dönem. Artık felsefe belli bir kültürün tekelinde olmaktan ziyade dünyanın her yerinde artık üniversiteler aracılığıyla felsefe yapılmış oluyordu. Şimdi geçelim yirminci yüzyıl felsefesinin temel problemleri ve akımları. Birincisi fenomenoloji, yani görüngü bilim anlamına geliyor ve gerçeklik görünüş sorunu. Doğadaki nesnelerin dışında da varlıkların olduğunu düşünen Edmund Husserl, mantıksal olarak varlığın gerçekliğinin aranması gerektiğini belirtiyor. Yani doğadaki nesneler dışında da bir varlık var, bir gerçeklik var. O halde Husserl, bilinç her zaman bir şeyin bilincidir. Şeysiz bilinç, yani varlıksız bilinç mümkün değildir.
Bu bilinç nesnelerin özünün bilgisinin bilinmesinin, yani onların anlamlarının bulunmasını sağlar. Yani insan bilinci nesnelerin özünün bilgisinin bilinmesini sağlayacak. Demek ki görünenin arkasında bir öz var. Görünmeyen bir durum var ve onun bulunmasını sağlayacak bilinç. Fenomenoloji, fenomenoloji görüngü bilimi, insanın doğrudan duyularına konu olan fenomenleri, fenomen görünen anlamına geliyor. Fenomenoloji insanın doğrudan duyularına konu olan fenomenleri başka bir ifadeyle olgu ve olayları mantıksal olarak betimleyen bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Bu yöntem fenomenlerin özünün bilgisine ulaşmayı ve dolayısıyla bilincin çözümlenmesini de sağlayacak. Fenomenin özünün bilgisine ulaşmayı, yani görünenin özünün bilgisine ulaşmamızı sağlayacak. Aynı zamanda bilincin çözümlenmesini de sağlayacaktır. Bilincin özü elbette ki bir şeye yönelimdir. Bizim zihnimizin özü bir şeye yönelimden ibarettir. Yönelim olduğundan bilince yönelik araştırma bilincin kendisine değil, içer, içerdiğine, yöneldiği şeye, yani fenomenlere yönelik olmalıdır. Yani bilinç fenomenlere yönelir. Fenomenolojik yöntem fenomenin özüne ulaşabilmek için daha önce edinilmiş bilgilerden, yani ön yargılardan, rastlantısal özelliklerden uzaklaşmak ve bu bilgileri paranteze almak gerekiyor. Edmund Husserl bunu e, üç şekilde anlatıyor, paranteze alma yöntemini. Şimdi insan her daim ön yargılarla yaşayan bir varlık. Hatta bir masayı kullanırken bile bizim bir ön yargımız vardır. Bir tür ön yaşantımız vardır. İşte Edmund Husserl'e göre bu ön yaşantılar, ön yargılar bir kenara bırakılmalı. Buna da paranteze alma diyor ve ön yargıları bir kenara bırakırsam ben nesnenin sadece kavramsal karşılığı zihnimde kalır. Yani beş duyuyla algılanabilecek nesnenin hiçbir özelliği kalmaz. Dolayısıyla nesnenin sadece özü kalmış oluyordu. Şimdi diğer dersimizde de bu paranteze almayı üç durum şeklinde anlattığı durumların üçünü de inceleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Şimdilik videomuz bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.